Evet arkadaşlar, şu an çiftlikteyim. Bugün günlerden pazartesi. Aynen, bugün pazartesi. Şu an çiftlikteyim. Yarın gideceğim. Belki. Çarşamba giderim büyük bir ihtimalle de. Cuma, cumartesi, pazara kalmam. Hiç zaten cuma, cumartesi, pazar asla gelmeyeceğim. Perşembe de gelmeyeceğim. Ben pazartesi, salı bir de çarşamba. Ya bu yok. Olmasın. Benim için fark etmez. Kolum iyileşti bu arada. Kolum iyileşti videosunu. Arkadaşlar benim hani kanalım vardı ya. O kanaldan artık ben video çekmeyeceğim. Neyse. Şu an ne bu yok. Erdem amca yok. Babam var. Ömer amca var. Bir de Serkan abi var. Yani Ebu yok. Heh, neyse bu kadar. Pazartesi böyle geçecek. Salı da aynı geçer. E bunun paz perşembe, cuma, cumartesi, pazar geleceğini biliyorum. Belki perşembe gelmez. Ama cuma, cumartesi, pazar geliyor. O yüzden ben o günlere kalmayacağım. Böyle oturuyorum ben de şu an. Kolum iyileşti ama alçılı şu an. Hayır. İyileşti. İyileştiğine göre hala alçılı da. Şu e, yirmi Ekim'in yirmisine alçı çıkıyor artık. Full. Full çıkıyor böyle. Of. Böyle geçecek işte bugün. Geçebilir. Umurumda değil. Heh. Ben de gezeyim bari. Ana baksana. Aga be, bunlarla oynuyordum. Oynuyorduk. Bunların hepsi Ebu'nun değil. Mesela bunlar Ebu'nun ama Ebu bunlarla oynuyor mu bilmiyorum. Neyse. Bay bay.